Artı elektrikle yüklü elektroskopa artı elektrikle yüklü X cismi şekildeki gibi yaklaştırıldığında elektroskopun yapraklarının hareketi için ne söylenebilir? Şimdi X cismine yaklaştırıldığımız zaman elektroskopa yapraklardan topuza doğru eksi yükler hareket eder. Bu durumda yaprakların yük miktarında art, zaten artı yüklüydü. Artı yük miktarında bir artış olacaktır. Artı artı birbirine daha fazla iteceğinden dolayı yaprakların açıklığı daha da artar. Yani açıktı, biraz daha açılır. Cevap B seçeneğidir. Bir elektroskopa bir cisim dokundurulduğunda elektroskopun yaprakları önce tamamen kapanıp sonra açılıyor. Buna göre cismin ve elektroskopun yük işaretleri için ne söylenebilir? Şimdi elektroskopun yapraklarının önce tamamen kapanıp sonra açılması için yükünün işaretinin değişmesi gerekiyor. Yani artı iken eksiye, eksi iken artıya dönmesi lazım. Bunun için zıt işaretli bir yükü dokundurmak gerekiyor. Yani elektroskopun yük işaretiyle cismin yük işaretinin zıt olması gerekir. Bir tek A seçeneğinde var bu. Bir elektroskopa X cismi yaklaştırıldığında elektroskopun yaprakları biraz kapanıyor. Buna göre bir iki üç yargılarından hangileri doğru olabilir? Şimdi elektroskopun yapraklarının biraz kapanması için bir defa yük işaretlerinin zıt olması lazım. Peki bir. X cismi artı elektroskop eksi yüklüdür. Doğru. Olabilir. X cismi eksi elektroskop artıdır. Doğru olabilir. X cismi artı elektroskop nötrdür. E zaten başlangıç, yani biraz kapanıyorsa başlangıçta demek ki bir yükü varmış. Elektroskopun başlangıçta nötr olmasının e, imkanı yoktur. üç yanlıştır. bir iki doğrudur. Cevap C seçeneğidir. Şekildeki elektroskopun elektrik yükü artı iki Q'dur. Elektroskopun yapraklarının biraz kapanması için elektroskopa bir iki üç işlemlerinden hangileri yapılabilir? bir. Artı Q yüklü bir cismi yaklaştırma. Yaklaştırdığınız zaman aynı yüklü bir cismi yaklaştırırsak yaprakların açıklığı daha da artacaktır. Biraz kapanması söz konusu değildir. Bir yanlıştır. iki. Eksi yüklü bir cismi dokundurma. Eksi yüklü bir cismi dokundurduğu zaman toplam yükümüz artı Q olur. Artı Q yükünü aralarında paylaşacaklar. Yani elektroskopun yük miktarında azalma olacağı için biraz kapanır. Doğrudur. Nötr bir cisim dokundurduğumuz zaman toplam yükümüz iki Q. E, topuz ve cisim özdeş olsa bile artı Q artı Q diye paylaşacaklar. Sonuç olarak elektroskopun yükü yine azalacaktır. Yani yine biraz kapanır. üç de olabilir. O halde iki ve üç işlemleri yapılabilir. Cevap E seçeneğidir.
Eksi elektrikle yüklü elektroskopa artı elektrikle yüklü bir cisim yaklaştırıldığında elektroskopun bir iki üç yargılarından hangileri doğru olabilir? bir. Yaprakları biraz kapanır. Eksiye artıya yaklaştırdığımız zaman üç olasılık var. bir. Ya yapraklar biraz kapanır, ya tamamen kapanır ya da önce tamamen kapanıp sonra açılacaktır. O yüzden biraz kapanma olabilir, tamamen kapanma olabilir. Biraz daha açılması için aynı işaretli bir cismi yaklaştırmamız gerekiyordu. üç olmaz, bir iki doğru olabilir. Cevap D seçeneğidir. Bir elektroskopa X cismi yaklaştırıldığında elektroskopun yaprakları biraz kapanırken Y yaklaştırıldığında biraz daha açılıyor. Buna göre X ve Y cisimlerin elektrik yüklerinin işaretleri için ne söylenebilir? E tabii ki işaretleri zıt olmalıdır. Çünkü birini yaklaştırdığınız zaman kapanıyorsa, öbürünü yaklaştırdığınız zaman açılıyorsa o zaman X'in ve Y'nin işaretlerinin zıt olması lazım. Cevap E seçeneğidir. Elektrik yüklü X, Y cisimleri şekildeki gibi yerleştirilmiştir. X'in Y'ye uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğü F'dir. X'in elektrik yükü iki katına çıkarıldığında X'in Y'ye uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğü kaç F olur? Kuvvetin büyüklüğü F eşittir K çarpı Q X çarpı Q Y bölü D kare ile bulunur. Yüklerden bir tanesinin büyüklüğünü iki katına çıkardığımız zaman kuvvetimiz de iki katına çıkar. O yüzden cevap D seçeneğidir. Elektrik yüklü X, Y cisimleri şekildeki gibi yerleştirilmiştir. X'in Y'ye uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğünün azalması için bir iki üç işlemlerinden hangileri yapılabilir? Kuvvetin büyüklüğü F eşittir K çarpı Q X çarpı Q Y bölü D karedir. X'in ya da Y'nin yükünü azalttığınız zaman kuvvetin büyüklüğü de azalır. O zaman X'in yükünü azaltmak olur. Y'nin büyüklüğünü arttırırsanız kuvvet artar. D uzaklığı arttırıldığı zaman kuvvet ve uzaklık ters orantılı olduğu için D artarsa F azalır. O yüzden D'yi arttırmak da olur. bir ve üç cevap D seçeneğidir. Elektrik yüklü X, Y, Z cisimleri sürtünmesiz yatay düzlemde şekildeki konumda tutulmaktadır. Y cismi serbest bırakıldığında hareketsiz kaldığına göre X, Y, Z cisimlerinin yük işaretleri için ne söylenebilir? Şimdi Y'nin yükü artı ise Y'nin dengede kalması için, hareketsiz kalması için X'in ve Z'nin aynı anda ya çekmesi gerekiyor, yani ikisi eksi eksi olabilir, ya da aynı anda itmeleri gerekiyor. Başka türlü dengede kalamaz. O yüzden X'in ve Z'nin işaretinin aynı olması gerektiğini buradan görmemiz lazım. X ve Z'nin işareti aynı olursa Y bunlardan farklı işaretli de olsa yine dengede kalacaktır. X'in ve Z'nin aynı işaretli olduğu tek seçenek E seçeneğidir.
Elektrik yüklü cisimler eşit kare bölmeli sürtünmesiz yatay düzlemde şekildeki konumlarda tutulmaktadır. O noktasındaki artı Q elektrik yüklü cisim serbest bırakıldığında hangi yönde harekete başlar? Şimdi buradaki artı Q yükünü buradaki artı iki Q itiyor. Buradaki artı iki Q de itiyor. Aynı kuvveti ittikleri için zaten bunların uyguladığı kuvvetler bunu götürür. Peki yukarıdaki artı Q yükünü, yükü, artı Q yükünü eğer aşağı doğru F ile iterse iki Q yükü aynı mesafede olduğu için iki Q yükü iki F ile itecektir. E peki iki F, F kuvvetinden büyük olduğu için yukarı doğru kuvvet daha büyük olacağından cisim o yüzden üç yönünde harekete başlayacaktır. Cevap C seçeneğidir. Elektrik yüklü cisimler eşit kare bölmeli sürtünmesiz yatay düzlemde şekildeki konumlarda tutulmaktadır. O noktasındaki yük serbest bırakıldığında hangi yönde harekete başlar? Şimdi baktığınız zaman artı Q yükü bu cismi F kuvvetiyle iterse artı iki Q yükü cismi iki F kuvvetiyle iter. Çünkü iki Q, Q'nun iki katı kadar. Peki öyle bir kuvvet olacak ki, öyle bir yön olacak ki yatay bileşen bir, düşey bileşen iki birim olacaktır. iki bunu sağlıyor. Cevap B seçeneğidir. Yalıtkan iplerle tavana asılan X, Y cisimleri şekildeki gibi dengede kalıyorlar. Buna göre bir, iki, üç yargılarından hangileri doğru olabilir? Bir defa iki cisim birbirini ittiği için bunların işaretlerinin aynı olması lazım. İkisi artı artı ya da eksi eksi olacaktır. X bir, X ve Y'nin elektrik yüklerinin işaretleri aynıdır, doğru. X ve Y'nin elektrik yüklerinin işaretleri zıttır, yanlış. X'in elektrik yükü Y'ninkinden fazladır. Yani olabilirlik sorulduğu için kesin bir şey söylenemez. Tek kesin bildiğimiz şey yüklerin işaretinin aynı olması gerektiği. üç olabilir. bir ve üç olabildiği için cevap D seçeneğidir.